Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. üç D yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel iki tane soruyu sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuzda demiş ki A kümesinin elemanları eksi dört ile n doğal sayısı arasındaki tam sayılardır. N doğal sayılar kümesi olmak üzere f fonksiyonu A'dan N'ye tanımlanmış. Fx eşittir y fonksiyonu çift fonksiyondur. F fonksiyonunun görüntü kümesinde en çok kaç eleman vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar f fonksiyonu çift bir fonksiyon. Çift fonksiyonlar, tek fonksiyonlar, simetrik fonksiyonlardır. E, ikisinin de aslında tanım kümesi arkadaşlar eksi a virgül a aralığında olmak zorunda. Açık veya kapalı da olabilir bu arada arkadaşlar. Eksi a virgül a aralığında olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki n'nin de dört olması gerekir. Neden derseniz arkadaşlar bakın bir grafik çizelim. Bizim fx fonksiyonumuz çift bir fonksiyondu. Dolayısıyla buraya çift bir fonksiyon grafiği çiziyorum arkadaşlar. Şöyle y eşittir x kare gibi bir grafik çiziyorum arkadaşlar. Tamamen temsili bir anlatım yapıyorum. Ben bu grafiğin eksi dört ile dört aralığında tanımlı olmasını istiyorum. Çünkü çift fonksiyon y eksenine göre simetriktir. Eğer ben dörtten daha fazla bir değer alırsam, mesela buraya yedi yazarsam ben bunu dörtten yediye kadar uzatmak zorundayım. Arkadaşlar çünkü fonksiyonda tanım kümesindeki bir eleman açıkta kalamaz tanım gereği, değil mi? E buradaki elemanlar açıkta kalmaması için ben bu grafiği bu şekilde uzattım. E ben bu grafiğin yani şu sağ taraftaki kısmının y eksenine göre simetrini alırsam buranın da aslında daha fazla uzun olması gerekmez mi? Gerekir ama bu kadarlık bir kısım var. Demek ki bir çift fonksiyonu veya bir tek fonksiyonun arkadaşlar tanım aralığı eksi a virgül a şeklinde olmak zorunda. Çünkü bunlar simetrik fonksiyonlardır. O halde biz n'nin dört olduğunu söylemiş olduk. Demiş ki f fonksiyonu tanım kümesi a'dır ve a kümesinin elemanları ise eksi dört ile dört doğal sayısı arasındaki tam sayılardır. O halde a kümesinin elemanlarını yazmak istiyorum ben. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üçtür. F fonksiyonunun görüntü kümesinde en çok kaç eleman vardır demiş. Şimdi görüntü kümesinin elemanlarını bulmak için ne yaparım ben? Tanım kümesindeki elemanları yazarım. Örneğin f eksi üçü, f eksi ikiyi, f eksi biri, f sıfırı, f biri, f ikiyi, f üçü bulurum. Arkadaşlar çift fonksiyon. Fx fonksiyonu çift fonksiyon. E çift fonksiyonda f eksi a f a'ya eşit değil mi arkadaşlar? Yani f eksi üç ile f üçün görüntüsü aynıdır. F eksi üç ile f üçün görüntüsüne y bir desem bir görüntü gelir. Y bir gelir. Çünkü çift fonksiyon da aynıdır. O halde f eksi iki ile f ikinin görüntüsüne y iki diyelim arkadaşlar. Aynı şekilde f eksi bir ile f birin görüntüsüne y üç diyelim. üç tane görüntümüz oldu ve sıfır, f sıfırın görüntüsüne de y dört diyelim. dört tane görüntümüz oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bizim sorumuzun doğru cevabı Adana şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı faydalı olmuştur. İkinci sorumuzda demiş ki aşağıda y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre f çarpı gx tek fonksiyondur. F artı mutlak değer gx çift fonksiyondur. Y eşittir fx eksi iki tek fonksiyondur ifadelerinden hangileri tanımlı oldukları en geniş aralıklarda daima doğrudur? Arkadaşlar f fonksiyonunun grafiğine bakarsak y eksenine göre simetrik bir grafik olduğu için f fonksiyonu çift fonksiyondur. Y fonksiyonunun grafiğine bakarsak orijine göre simetrik olduğu için g fonksiyonu da arkadaşlar tek fonksiyondur. Şimdi f çarpı g tek fonksiyondur demiş. F çarpı gx'i şöyle yazalım biz.
Fx çarpı gx şeklinde yazalım. Şimdi fx çift fonksiyon değil mi? Gx de tek fonksiyon. Arkadaşlar çift fonksiyonla tek fonksiyonu çarparsam hani çiftle tekin çarpımı çifttir. Dolayısıyla çifttir diyemeyiz. Bizim şöyle düşünmemiz lazım. F fonksiyonu çift fonksiyonsa x'in dereceleri çifttir. Yani x üzeri çift çarpı. E, g fonksiyonu tekse x'in dereceleri tektir. O halde x üzeri tek. E arkadaşlar bakın tabanlar eşitse üstler toplanır. Çiftle teki toplarsam x üzeri tek olur. Gerçekten de f çarpı g fonksiyonu tek fonksiyondur. Hatta denemek isteyen arkadaşlarımız için bir tane örnek verelim. F fonksiyonu ne olsun? X'in dördüncü kuvveti artı x kare olsun, çift fonksiyon. G fonksiyonu da x küp artı x olsun, tek fonksiyon. Şimdi çarparsak x üzeri dört ile x'in üçüncü kuvvetini çarparsak x üzeri yedi artı x üzeri beş artı x üzeri beş artı x küp geldi. Gerçekten de arkadaşlar tek fonksiyon geldi. Şimdi ikinci öncüle bakalım. Demiş ki ikinci öncülde f artı mutlak değer gx fonksiyonu çift fonksiyondur. E biz bunu da şöyle yazalım. Fx artı mutlak değer gx şeklinde yazalım. Mutlak değer gx x ekseninin altında kalan parçanın x eksenine göre simetriğinin alınması demektir. Yani şu parçanın x eksenine göre simetriğini alırsam artık e, bu parça oldu. Alttaki parça yok artık. Yani mutlak değer gx'in grafiği şu ikisi. Dikkat edersek y eksenine göre simetrik oldu. Yani mutlak değer gx de çift fonksiyon, fx de çift fonksiyon. İki tane çift fonksiyon toplamı da çift fonksiyondur değil mi? Mesela x üzeri dört ile gözükmemiş. X üzeri dört ile x kareyi toplasam nedir? Çift fonksiyondur arkadaşlar. İkinci öncül daima doğrudur. Üçüncü öncülde demiş ki y eşittir fx eksi iki tek fonksiyondur. Fx eksi iki ne demek? F fonksiyonunun iki birim sağa ötelenmesi demek. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. İçeriği sıfıra eşitliyorum. X eksi iki demiş ya. X eksi ikiyi sıfıra eşitlesem x eşittir artı iki gelir. Yani iki birim sağa ötelenmesi demektir. Bakın ben bu grafiği iki birim sağa ötelersem ne geliyor? Beraber görelim. Aslında sizler gördünüz ama bir, bir daha çizelim biz. Eksi iki artık sıfırdan geçecek. iki artık dörtten geçecek. Şurası dört olacak. Burası zaten oynamayacak. Şöyle gelip arkadaşlar şu şekilde devam edecek. E bu grafik ne y eksenine göre simetrik ne de orijine göre simetrik. Yani ne tek fonksiyondur ne de çift fonksiyondur. Üçüncü öncül yanlıştır. Bizim sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar bir ve iki olması gerekir. Yani Ceyhan olması gerekir. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Ben bu iki soruyu gerçekten çok beğendim. Tam Ö S Y M tarzı olduğunu düşünüyorum. Bakın zor demiyorum ama Ö S Y M tarzı olduğuna inanıyorum. Umarım dediğim gibi çözümlerimiz açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.